Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi bu öğretmenlik tezsiz yüksek lisans konusunda neler yapılacak, neler olacak, öngörülerimi ve olan durumu, ayrıca formasyonun olup olmaması konusunu ben size detaylı bir şekilde anlatacağım. Aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Onlarca yorumlar kısmında soru geldi bana ve ben takipçilerime, öğrencilerime anlatma gereği duydum. Şimdi değerli dostlarım, öncelikle ben de bir formasyon mağduru öğretmenim. Nasıl biliyor musunuz? Ben 2000 yılında üniversiteyi bitirdiğimde kimya bölümünü bitirdim. Formasyonum da elimde. Bir baktık Metin Bostancıoğlu diye bir Milli Eğitim Bakanımız vardı. Bir karar çıkardılar. Dediler ki artık bundan sonra formasyonu olanlar dahil öğretmen alımı olmayacak. Sadece eğitim fakültesinden mezun olanlar öğretmen olarak alım yapılacak. Arkadaşlar, formasyonun olduğu halde benim gibi binlerce insan öyle bekledik. Yapacak hiçbir şey de yok. Sonra bir baktık hükümet erken seçim kararı aldı. İşte hükümet düştü, o Milli Eğitim Bakanı gitti. Necdet Tekin isminde birisi Milli Eğitim Bakanı oldu. Ve dedi ki formasyonu olanları biz öğretmen olarak alacağız. Ve o karardan sonra ben de öğretmen olarak 2002 yılında atanmıştım. Şimdi değerli dostlarım, şu anda da alınan bir karar gereği biliyorsunuz. Formasyonu olan arkadaşlarımız öğretmen olarak atanılacak. Ve onların şu anda formasyonu olanların eğitim fakültesinden mezun olanlardan hiçbir farkı yok. Alımda diyelim ki edebiyattan arkadaşlar, edebiyat öğretmenliği ve edebiyat bölümünü bitiren birisi eğer formasyonu varsa aralarında fark yok. Bu şekilde alım oluyor. Arkadaşlar bu 2021 yılında ki alımda formasyonu olmayanların başvuru hakları bile olmadı. Hem EKPSS ile yani engelli olarak alımdaki öğretmen alımındaki alımda da o kılavuzda da formasyonu olmayanlar müracaat edemedi. Hem de 20.000 öğretmen alımında da formasyonu olmayan birisi öğretmenliğe müracaat edemedi. Şimdi değerli dostlarım, Milli Eğitim Bakanımız geçen gün de bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz ondan önceki açıklamaları bir sürü mevcut. En önemli açıklamalarından bir tanesi geçmişteki. Dedi ki öğretmen atanacak, atanan öğretmene biz formasyonu vereceğiz. Yani öğretmenlik, tezsiz yüksek lisans eğitimini biz vereceğiz. Öğretmenlik yaparken bunu verecekti. Şimdi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanımız geçen gün bir programda açıklama yaptı. Açıklık getirdi bu konuya. Dedi ki Biz şu anda ÖSYM bünyesinde bir program hazırlıyoruz. Öğretmenlik tezsiz yüksek lisans düzenlemesini. Biz ÖSYM'ye kontenjanlarımızı, sayımızı belirteceğiz. ÖSYM ona göre kontenjan belirleyip sunacak ve o öğretmenlik tezsiz yüksek lisansı bizim kontenjanlarımıza göre öğrenci alacak. O belgeleri alacaklar. Onları daha sonra KPSS süreciyle öğretmenliğe hak kazanırsa gelecek, biz onları aday öğretmen statüsünde bunu değerlendireceğiz. Şimdi değerli dostlarım, benim anladığım konu şu. Keşke, keşke şu anda böyle yazılı böyle 6-7 sayfa Milli Eğitim Bakanlığı ya da YÖK, ÖSYM açıklama yapsa arkadaşlar öğretmenlik tezsiz yüksek lisans şöyle olacak. Şu kişiler şöyle olacak. Bu kişiler öyle olacak. Şunlar öğretmen olabilir. Şunlar hiç öğretmen olamaz diye böyle detaylı 5-6 sayfalık bir açıklama keşke yayınlansaydı ama maalesef bir açıklamadan, bir şundan, bir bundan yorumlar yaparak biz bu öğretmenlik tezsiz yüksek lisans konusunu konuşuyoruz. Ben geçen yıl arkadaşlar 2020'de bir video paylaştım. Dedim ki formasyonu olmayan birisi öğretmenliğe müracaat bile edemeyecek. Vallahi videoyu paylaştım. Sonra o kadar tepki aldım ki ve maalesef dediğim çıktı. 2021'de gördünüz. Formasyonu olmayan birisi müracaat hakkı bile yok. Kalktım videoyu sildim. Dedim ya bu kadar millet yani sanki bunu ben karar vereceğim de ben onlara yapıyorum. Yok, ben yorumumu yaptım ve öngörümde maalesef öyle çıktı. Şimdi arkadaşlar benim anladığım konu şu. Milli Eğitim Bakanlığı bakacak ki mesela atıyorum müzik öğretmeni. Şu anda müzik öğretmenliği hakkını elinde bulunduran diyelim ki 10.000 kişi var ve 300 kişi alacak. Var. O zaman öğretmenlik tezsiz yüksek lisansla müzik öğretmenliği hakkını birilerine verme gereği duymayacak bence. Bu şekilde olacak. Çünkü eğer ki yine her isteyene öğretmen olma hakkı tanınacaksa o zaman formasyonu niye kaldırdı? Birileri diyecek ki hocam tüm üniversiteler formasyonu vermeye başlamıştı. Para, rant, mant meselesi falan filan olmuştu diyecek olanlar olabilir. Arkadaşlar bu eğer ki her isteyene öğretmenlik tezsiz yüksek lisans hakkı tanınacaksa o zaman formasyon devam ederdi. Sadece bir düzenleme yapılırdı. Her üniversiteye bir kontenjan verirlerdi falan filan.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın boş kontenjan bulamadığı öğretmenlik kadrosu kadar öğretmenlik tezsiz yüksek lisansın şu bölüme verilmesi hususunda ÖSYM düzenleme yapacak arkadaşlar. Bu şekilde durum olacak. Bir de bazı takipçilerim şöyle bir soru soruyorlar. Hocam bir tezsiz yüksek lisans yaparsak o öğretmen olmamız için formasyon yerine geçer mi? Hayır arkadaşlar. O ayrı bir konu, bu ayrı bir konu. Bakın öğretmenlik tezsiz yüksek lisans ismi adı altında bir program açılacak. Siz oradan o belgeyi alacaksınız. Yoksa git o zaman binlerce insan gider. Tezsiz yüksek lisans zaten 2 dakikalık iş. Özel üniversiteler zaten hemen gidip kaydoluyorsun. ALES puanı bile gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Diplomanı götürüp hemen tezsiz yüksek lisansını her üniversite yapıyor hemen hemen. Bu şekilde bir durum ortaya çıkar. Bu anlamda benim öngörülerim, düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Çok merak ediyordunuz bu konuyu. Maalesef ben hani size şunu diyemem. Milli Eğitim Bakanlığı işte KPSS puanını elde eden herkesi, öğretmenliği hak eden herkesi alıp işte öğretmenlik testi yüksek lisansı verip öğretmen yapacak diyemem. Çünkü ben bu şekilde yorumluyorum. Formasyon konusunda yani eğer ki öyle olursa o zaman binlerce yine aynı şekilde devam edecek ve yine kamuoyunda atanamayan öğretmenler meselesi çok daha büyük risklerle, büyük sayılarla devam edecek ki o konuda gerçekten şu anda yüz binlerce öğretmen adayımız, yani öğretmendir aslında, kadrolu öğretmen adayı diyelim arkadaşlar, bekliyor atanmak için. Geçen gün bir arkadaşım gerçekten içimi parçaladı. Kendisi sosyal bilgiler öğretmeni. Dedi ki hocam dedi bizde 50 bine yakın sosyal bilgiler öğretmenliği mezunu var ve 300 kişi, 150 kişi falan alıyorlar. Dedi bunların arasına biz nasıl gireceğiz? Yani gerçekten çok acıklı bir durum. Kendisi sanırım 13-14 yıldır sosyal bilgiler öğretmenliğini bitirmiş. Artık bıraktı yani. Ve çok yıl çalıştı yani yıllarca çalıştı. Bir türlü o atanacak puanı alamadı. Bu anlamda gerçekten ben de 2 yıl yaşadım bunu. Atanamamıştım. Çok acı durumlar yaşamıştım. İnşallah tüm takipçilerimden haber alırım atandıklarını. Bu öğretmenlik testi yüksek lisans hakkı da öğretmen olmaya hak eden herkese verilir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.